Evet, merhabalar. Bu videoda Lost karakteri Gredier modu oynadım. Ve bir de ek olaraktan önceki videodan farklı olaraktan bu sefer videoyu oyna videoyu çektikten sonra üzerine ses kaydı aldım çünkü daha rahat geldi. Evet, şimdi videoya geçelim. Öncelikle bir deneme yaptım ve öldüm.
Do you have any ibuprofen? I got a headache.
Ve sonrasında yeni bir run'a başladım. Burada gördüğünüz itemi istiyoruz. Çünkü bu item bize bir eşya sağlayacak. Ki bunu bulunduğumuz odaya göre sağladığını da düşünürsek bu itemi gizli odada kullanmamız durumunda Rock Bottom veya Spin Down Dice çıkarma ihtimalimiz var. Ufak bir bilgi vereyim. Şu ortada gördüğünüz tuş turları başlatmamıza ve durdurmamıza yarıyor. Eğer ki turlar kendinden bitmezse ve kendimiz tuşa basıp turları durdurursak hasar alıyoruz. Ancak Lost karakteri turları durdurmak için tuşa bastığında hasar almıyor. Böylece tüm turları teker teker geçerekten hiçbir hasar almadım. Ve işin en sonunda boss turuna geldim. Boss turunu da diğer turlarda olduğu gibi durduraraktan yavaş yavaş kestim. Ve ardından ikinci boss'u da kestim. Az önce dediğim eşyayı aldım. Ancak elimde bomba olmadığı için büyük ihtimalle bunu Secret Room'da kullanamayacağım. Ve ardından bu katın son turuna girdim. Ve bu turla birlikte şeytan anlaşmasının kapısı açıldı. Şurada gördüğünüz item normalde çok sevdiğim bir item olsa da maalesef Lost'ta bu item çalışmıyor. Olayı ise birini öldürdüğünde size yarım kalp can ekliyor. Az önce bahsettiğim eşyayı bu odada kullandım. Ve buradan Guppy's Hairball isimli eşyayı elde ettim. Ardından da Eternal D altımı alıp aşağı kata gittim. Ve oyunun en kötü eşyalarından biri çıktı. Ve ardından turları tamamlamaya devam ettim. Ve bu katın şeytan anlaşmasında Lost için en iyi itemlerden biri olan Dead Cat'i buldum. Normal karakterlerde bu item canımızı bire indiriyor ancak her öldüğümüzde tekrardan diriliyoruz. Bunu dokuz defaya kadar kullanabiliyoruz. Ancak Lost karakteri zaten can alamadığı için bu dokuz defa dirilme çok işimize yarayacak. Run'ın hafiften kırılmaya başladığı kısımlara geldik. Şurada gördüğünüz item bizim arada bir paralı gözyaşı atmamızı sağlıyor. Bu paralı gözyaşı bizim paramızdan harcıyor ancak değdiği düşmanları donduruyor ve onlar öldüğünde onlar içinden para çıkarmamıza yarıyor. Yani bayağı bir run'ı kırma ihtimali tanıyor. Dead Cat'i de size şöyle göstereyim.
Neyse, bu katı da tamamladım ve şeytan anlaşmasına girdim. İşe yarar bir item çıkmadığı için rollayayım dedim. Ancak işler hiç de düşündüğüm gibi gitmedi. Sonrasında aşağı kata indim ve devam ettim. Ve o esnada hazine odasından The Soul'un çıkmasıyla bayağı bir şaşırdım. Kısaca bu eşya bize doğru gelen atışların yönünü değiştiriyor. Ve bayağı güçlü bir eşya. Ve o esnada shop'u rollarken bir anda B F F çıktı. Ve yalan söylemeyeceğim, bayağı bir şaşırdım. B F F'in olayı kısaca şu. Arkamızda gezen şu follower'lar var ya, onların hasarını iki katına çıkartıyor ve bazılarına da bayağı iyi özellikler veriyor. Ve işte burada beni bayağı zor bir seçim bekliyordu. Bense seçimimi Little Horn'dan yana kullandım. Bunu normalde göstermeme gerek bile yoktu. Ancak ilerisi için önemli olduğu için gösteriyorum. Bu gördüğünüz sistem bizim hareket etmediğimiz zamanlarda hasar almamamıza yarıyor. Ancak aynı zamanda biz de ateş edemiyoruz. Ancak bu kural familiarlarımız için geçerli değil. Az önce gördüğünüz sistem her ne kadar kötü bir item de olsa rollayabildiğimiz için gayet iyi bir item. Ve Tarot Card sayesinde çıkan Reverse the Stars kartı da gayet iyi bir kart. Bu itemin ana olayı başlangıçta aldığımız ilk itemi silerekten onun yerine bize iki tane item spamlamasını sağlıyor. Ki bunu bulunduğumuz odaya göre spamladığını da söylemem lazım. Arkamdaki torbayı fark etmediğim için rollamak yerine alıyorum. Bu burada yaptığım en büyük hata. Normalde We Need to Go Deeper'ın da olayını açıklayacaktım da gördüğünüz gibi yani. Aşağıya bir tane tünel kazıyor. Ardından iki defa daha oynayıp Eternal D altının şarjını doldurdum. Ve Secret Room'a girip kullandığımda ise bok gibi eşyalar çıktı. Ardından gidip bir kez daha Eternal D altının şarjını doldurdum. Sonrasında gidip bir kez daha rolladım. Bu çıkan item bize uçma etkisi veriyor. Ancak Lost zaten uçabildiği için önemsiz bir item. Sonrasında tekrar D altının şarjını doldurdum.
Ve baş geldi. Burada yüzümüz gülmese bile belki shop'ta yüzümüz güler diye Eternal D altının şarjını bir kez daha doldurdum. Ancak bu sefer oda oynayaraktan değil, şarj alaraktan. Ki burası gerçekten buranın en zevkli kısmıydı. Hatırlatmam gerekiyorsa elindeki şey normal D altı değil, Eternal D altı. Bu item belli bir yüzdeyle eşyaları silebiliyor. Yani bu eşyaların hepsini kaybedebilirdim. Pil gittiği için eski yöntemle şarjı doldurdum. Sonra da niye bilmiyorum shop yerine burada D altıyı kullandım. Sonrasında şarj doldurup Diptopia isimli eşyayı aldım. Bu eşya belli bir ihtimalle yerdeki eşyaları ikiye katlıyor. Yani bayağı güçlü bir eşya. mister Me ise belirli bir ihtimalle bir eşyayı beleşe alabilmeme yarıyor. Gene bayağı güçlü bir eşya. Hatta göstereyim. Dediğim gibi belirli bir ihtimalle almama yarıyor. Ama gene de güçlü bir eşya. Ardından D altının şarjını doldurdum ve devam ettim. Ve gariptir bu boss'a iki defa daha öldüm. iki değil birmiş, ben yanlış saymışım. Sonrasında unutkanlıkla diğer turu da tamamladım. Ve Satürn odasından bunlar çıktı. Solda gördüğünüz eşya belirli bir ihtimalle birilerini bir noktaya çekmeye yararken sağda gördüğünüz eşya arkamızda sürekli olarak dolanan, dolanan bir gölge spamlıyor. Ancak arkamızda dolandığı için genelde hasar veremiyor. Sonrasında yerdeki rün parçasını kullandım. Ve bir anda Judas Shadow Guppy'nin tasmasıyla değişti. Sonrasında da Eternal D altıyı kullandım. Ve Death's Touch çıktı. Ancak bu katla işim daha bitmedi. D altımın şarjı bitmiş olabilirdi. Ancak yerde bulunan Diplopia sayesinde D altıyı kopyalayıp full şarjlı bir D altı daha elde edebilirdim. Ve ben de bunu yaptım. Buralar çok rahatlatıcı olduğu için kesmeyeceğim.
Ufak bir bilgi, şurada gördüğünüz Crooked Penny kullanıldığında eşyaları yüzde elli ihtimalle ikiye katlıyor. Ancak yüzde elli ihtimalle tüm eşyaları siliyor. Yani burada yaptığım şey bayağı riskli bir şey.
Two of spades.
Kalan eşyalar her ne kadar o kadar iyi eşyalar olmasa da gene iyi eşyalar. Sonrasında ise bu katın tüm nimetlerine faydalanmanın ardından aşağı atlayıp chest'e gittim. Ve bakın burada kim var? Normal D altı. Yani itemleri silmeden istediğim gibi rollama imkanım var. Ve ardından Dikenli Oda'daki Judgment kartını aldım. Normalde bu kart bir tane dilenci spamlamasını sağlıyor.
Judgment.
Ancak bizde olan bir eşya nedeniyle iki dilenci spamladı. Bu dilencilerden çıkan eşyaları da bu shop'a spamladıktan sonra D altıyı basacak ve bayağı fazla eşya sahibi olacaktım. Ancak önce şu yanda gördüğünüz siyah eşyayı almak istiyordum. Çünkü bu hasarımı arttıracaktı. Bulduğum rune parçasını da doğru yerde kullanaraktan bir tane aşağıya inip spamladım.
Rune Shard.
Buradan inip kara markete çıktım. Bu marketler normalde ruh ile alışveriş veya can ile alışveriş yapıyorlar. Ancak ben Lost oynadığım için sadece buradan bir eşya alabiliyordum. Ve eşyaların hepsi de kötü olduğu için beni conjoint yapacak olanı aldım. Bahsettiğim eşyayı aldım. D altı ile iki defa rolladım. Ama hiçbir şey çıkmadı. Ben de D altının şarjını doldurmak için burayı oynadım. Ancak D altının şarjını dolduramayacağım belliydi. Ben de bari son paramla şu eşyaları rollayayım dedim. Kötü eşyalar çıkıyordu ancak o esnada Glitched Crown çıktı. Kısaca bu bir eşya yerine beş tane eşyanın sırayla dönmesini sağlayan garip bir eşya. Yani bir eşya yerine beş eşyadan birini alabiliyorsun. beş tane eşya seçeneği oluyor gibi düşünebilirsiniz. Zaten birazdan oynayınca görürsünüz.
Şu sahneyi görünce hala yüzüm gülüyor. Çıkan eşyaların üç tanesi S tier eşyalar. Arkey, Spin Down Dice ve ismini unuttuğum bir tane daha zar. Yani hepsi çok iyi. Spin Down Dice'ı almaya çalışacaktım ancak baktım ki on param var, yani alamam. Gittim son turda oynadım. Şaka bir yana şu gözümüzden para çıkartmasına yarayan eşya buranı taşıdı diyebiliriz. O kadar güzel bir eşyaymış ki yani. Helal olsun vallahi, ne diyeyim. Guppy oldum. Oyundaki en iyi transformasyonu da böyle yanlışlıkla bir nedenden kaynaklı geçirmek komik. Ve artık param vardı. Spin Down Dice'ı alabilirdim. Hazırdım ve başladım. Ancak maalesef ki tutturamadım. Benim bahtsızlık seviyem işte tam olaraktan bu. Diğer eşyaları rolladım ama onlardan da iyi bir şey çıkmadı. Üzücüydü. Ve artık bu katta da yapacak bir şey kalmamıştı. Ben de alt kata son boss'a doğru gittim. Herifi bu kadar hızlı kesmemden gücümü anlayabilirsiniz. Ve ardından son o epic boss fight'ına girdim. Acaba boss'u nasıl yenecektim? Sonuç olarak her boss fight'ta iki hasar hakkım vardı. Aslında yöntemi basitti. Elimde bulunan yaprak itemi sayesinde yerimde durduğum sürece hasar almıyordum. Ve yanımdaki solucan femileri de sağ olsun yaratığa kilitlenip sürekli olaraktan vuruyordu. Yani dövüş boyunca yerimden kıpırdamadan boss'u katledebildim. İzlemesinin ne kadar sıkıcı olduğunu düşündüğüm için bir beş kat hızlandıracağım. Keşke hiç yerimden kıpırdamasaydım. O yerimden kıpırdadım iki saniyede de altıma sıçtım zaten. Az kalsın ölüyorum diye.
Ve Lost ile Gredier modu bitirebildim. Açıkçası söylemek gerekirse çok güzel bir tecrübeydi ya. Yani videoyu editlerken izledim de canım tekrar çekti ama yani gecenin saat üç buçuğu. Hani oynayasım da yok. Ama canım çok kötü çekti. Neyse. Bana iyi geceler. Ee, size de şey neydi? Ee, görüşürüz. Hadi gidiyorum ben. Ben Nör. Ha bir de kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Yani güzel olur. Kanal falan büyür şimdi. İyi olur. Bay bay.